Evet, tam e, dört gündür yollardayız. Hangi çikolata mağazasına girseniz gezip duruyoruz Brüksel'de. Evet, tam e, dört gündür yollardayız. Çok yoğun bir tatil programımız vardı. Köln'e uçtuk, Amsterdam'a gittik, dört gün orada kaldık. E, Amsterdam'dan sonra e, Ansver miydi? E, Ansver'e geçtik. Ertesi gün bir kahvaltı yaptık. Oradan Brugge'a geçtik. Brugge'da da bir gece kaldıktan sonra bugün sabah Gent'e gittik. Şimdi de Brüksel'e geldik. Gerçekten çok yoğun programımız. Ben bile kafam karışıyor. Dün neredeydik? Bugün neredeyiz? Bugün günlerden ne? Şu anda hepsini unuttum. Yani tam tatil kafası yaşıyorum şu an. Ee, bu arada ben burada Christmas pazarlara inanılmaz alıştım. Brüksel'e adım atar atmaz ilk sorduğum şey burada da Christmas pazar var mıydı? Christmas market var mıydı?
Var şans.
İlk önce onu sordum ama şansıma varmış.
Hadi bakalım.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
İşeyen çocuk heykeline gidiyoruz.
Şimdi meşhur meydana, o işeyen çocuğun heykelinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Ağaçlardan e, süzülen ışıklar ne kadar güzel gözüküyor. Bak diğer yerlerde yoktu bu.
Right between us. Now it's all good, baby. Rock it up good, baby. Baby good.
Evet, burada da buram buram çikolata kokuyor. Buram buram hangi çikolata mağazasına girseniz. Şimdi şurada çok güzel bir yer var. Oraya doğru gidiyorum.
Heykeller var arkada, çok güzel. Görmen lazım. Çikolatacılar var. Bir çikolatacıya giriyorum. Çok güzel bir çikolata kokusu. Evet, içeri girer girmez. Aa, çok güzel bunlar. Bunlar ne acaba böyle? E, how much is it?
Uh, it's seven and forty, but this does not finish.
Okay.
But we are uh,
Okay. Okay. Okay.
Ne diyor?
Bitti diyor. O tarafa bakın diyor. Şuymuş. yedi kırk. Ama çok güzel gözüküyor.
Gerçekten güzel yemiş.
Şey, kestaneli galiba. Kestaneli mi? Ben öyle anladım. altı doksan diyor. Şimdi tam buranın ruhunu yansıtan harika bir çikolatacı gözüme kestirdim. Giriyorum şimdi. Buradan kesin bir şeyler alırım ben. Kendimi tanıyorum. Alırım yani. Mesela şu dört doksan beş.
Yalnız var ya, buradaki çikolata kokusu beni vurdu ya.
Yok, buradan bir şeyler alacağım ben ya.
Ve
Nerede?
şimdi,
üç otuz.
hmm, gayet de iyi bence.
Ne? Hepsi mi üç otuz?
Aynen.
Olamaz öyle bir şey. Şöyle mi?
Baksana.
Dayanamadık. Buradan tabii alırım demiştim. Aldık karışık bir şeyler. Ve şimdi yürüyorum restoranların olduğu bölgeye doğru. Burada işeyen çocuk heykelmiş. Bakalım onu görebilecek miyiz? Küçük bir heykelmiş.
Arkadaşlar, bu arkamdaki gördüğünüz işeyen çocuk bu kadarmış. Yani videolardan gözüküyor ama çok küçükmüş. Şimdi size bu işeyen çocuk hakkında bir tane bilgi vermek istiyorum. Bu işeyen çocuk İkinci Dünya Savaşı'nda onların yemeğe de bomba koymuşlar. Çocuk da oraya işemiş ve bombayı söndürmüş. Evet.
Aynı senin gibi. Sen de ben de yaptım aynı, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
Şu dükkandan e, Belçika'nın meşhur e, waffle'ını aldık. Birazdan deneyeceğiz. Bunu tadıyoruz arkadaşlar. Oğlum bu ne? Süper bir tadı var.
Ne kadar aldın onu söyle.
Gel. dört buçuk euro bu arkadaşlar. dört buçuk euro.
Gitti mi para?
Öyle değil.
Brüksel'deki en ünlü ve yılbaşı kutlamalarının merkezi olan meydan genellikle Grand Palace olarak bilinir. Bu meydan tarihi binaları, gotik mimarisi ve yılbaşı döneminde kurulan görkemli Noel pazarı ile ünlü. Burası sadece bir meydan değil, adeta bir sanat galerisi gibi. Her köşe başı farklı bir güzellikte. Biliyorsunuz Brüksel'in tarihi dokusu ve modern mimarisi inanılmaz bir uyum içinde. Gece olunca da bu uyum bambaşka bir boyuta taşınıyor. Şu an Brüksel'in kalbinde, bu muhteşem meydanda, ışıklar altında sanki bir rüyanın içindeymişiz gibi hissediyorum. Binaların aydınlatmalarıyla oluşturulan görsel şölen insanı büyülüyor. Brüksel'in meşhur çikolataları kadar tatlı bir atmosfer var burada. Ve tabii ki en heyecanla beklediğimiz an yılbaşı ışık gösterisi. Az sonra bu meydan rengarenk ışıklarla donatılacak ve inanılmaz bir şölene dönüşecek. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım.
Kanalımızın isminin hakkını verdiği bir gün yaşıyoruz. Gezi. <laughs> Şimdi dört gündür bu şey var ya telefonlarda hani yürüme e, performansları bakıyorum. yirmi otuz bin adımlar falan atmışız. Gerçekten çok fazla yer gördük, çok fazla ülke gördük, şehir gördük. Sürekli yürüyoruz. Artık şu anda pilimiz bitti dediğimiz noktada karşımıza böyle bir güzel çıkıyor. Farkındayım, her gittiğimiz yerde e, manzaranın ne kadar güzel olduğundan, büyülendiğimizden, işte binaların ne kadar tarihi olduğundan bahsediyoruz. Ama gerçekten öyle. Hepsinin kendine özgü mimarileri, hepsinin kendine özgü e, güzellikleri mevcut. Birini görseniz diğer görmediğinizde aklınız kalır. Ya yılbaşı ağacı çok güzel değil mi ya? Çok güzel.
Sadece gördüğün şeylerin içinde Brüksel'i kadar.
Karar veremiyorum şu anda. Onu bence İstanbul'a döndükten sonra detaylıca düşündüğümde, çekildiğimiz fotoğraflara ve resimlere baktığımda, videolara baktığımda, e, o yaşadığımız anıları düşündüğümde karar verebilirim. Şu anda bir gün içerisinde çok fazla farklı şehir ve yer gördük. Hepsi de dediğim gibi birbirinden güzeldi. Şu anda seçemiyorum. Size burası şuradan daha güzel diye eşit mesafe.
Çok güzel ışıklandırmışlar. Şu anda büyülü bir ortam var. Şu karşıda e, tam arkamda duran restoranlar inanılmaz lüks duruyor. Yani orada e, yemek yiyebilirsiniz. Eğer bütçeniz yeterli olursa tabii.
Şu karşıdaki binanın tepesinden meydan harika gözüküyor olacak ki. Üst katından herkes camlara doğru yanaşmış ve fotoğraf çekiyorlar.
Şöyle yakınlaştırayım mı?
Evet. Ellerinde telefonları görebilirsiniz.
İsa ve on iki havarilerin e, minyatürlerini yapmışlar orada. Şöyle gel Ececiğim ya, şuraları iyice bir gösterelim.
Grand Place, Brüksel'in kalbi olarak bilinen ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tarihi bir meydan. Bu muhteşem meydan yılbaşı döneminde adeta bir peri masalı diyarına dönüşmüş. Özellikle Noel ışık gösterisini bekleyen kalabalık bu akşam unutulmaz bir deneyim yaşıyor. Grand Palace'taki Noel ışık gösterisi meydandaki tarihi binaları ve bütünüyle meydanı kapsayacak şekilde tasarlanmış. Binaların cepheleri rengarenk ışıklarla süslenmiş ve özel efektlerle birlikte büyülü bir atmosfere kavuşturulmuş. Bu görsel şölen ziyaretçileri adeta büyülüyor ve yılbaşı heyecanını doruk noktasına çıkarıyor. Brüksel'in gece hayatının çok güzel olduğunu duymuştuk ama yılbaşı öncesi buraya gelmek kesinlikle doğru bir karar oldu. Siz de Brüksel'e gelip bu muhteşem şovu izlemek isterseniz hangi zamanlarda gelmeniz gerektiğini söyleyelim. Genellikle Kasım ayının son haftası veya Aralık ayının başında başlayan bu gösteri yılbaşı gecesine kadar devam ediyormuş. Yine de Noel Işık gösterisinin tarihleri her yıl değişebilir. Bu nedenle Brüksel'e seyahat etmeden önce resmi web sitelerinden veya yerel turizm ofislerinden güncel bilgileri kontrol etmenizi öneriyoruz.
Az önce muhteşem bir lazer gösterisine şahit olduk. Burada resmen büyülendik. E, hepsini çektik, size birazdan göstereceğiz. Binalarda inanılmaz böyle bir ışık gösterisi. Ne? Benim nutkum tutuldu, anlatamıyorum. Sen anlat.
Ya çok etkileyici bir gösteriye e, tanıklık ettik. Ben e, böyle bir şeye şahit olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Oradaki rüzgar bana çarparken bilmiyorum, belki de oradaki sesten şifa gibi geldi.
Sence aşkım, Brüj'ün e, insan karakteriyle e, Gent'in insan karakteri arası ve Brüksel'deki insan kozmopolitliğiyle ne diyorsun?
Hı. Evet. Hı hı. Evet. Şimdi o, o konu hakkında yorum yapabilirim çünkü tecrübe ettim. Net e, konuş buradan hoşlanmadığımız bir e, üst tavırla karşılaştık. Bize turistlere karşı, bilmiyorum Türklere karşı mı öyle? Kaç tane yere girdik, kaç tane oturduk, kaç tane mekan yok. Ama buraya geldik, Brüksel öyle değil. Burada da şu ana kadar girdiğim mağazalarda hep sıcakkanlılıkla karşılar, sıcakkanlılıkla karşıladılar bizi. Güzel ya Brüksel. Şu an bir ortam var.
Ben de şu anda bu
Gerçekten. Çok büyülü bir ortam var. Benim yemeğim.
her yerde, her yerde Napolitan.
Milli, milli yemeğim.
<laughs> Başka bir şey yemedim. Vay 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 vay. Belçika'nın Brüksel kentinde son dakikalarımızda bir yemek yiyelim dedik. Öyle bir mekana geldik ki ortada büyük bir mangal. Çıkır çıkır.
Harika bir maceraydı, değil mi? Brüksel'in kalbinde bu muhteşem meydanda birlikteydik. Işıltılar, coşku, unutulmaz anılar. Daha fazla gezi vlogu, şehir rehberi ve eğlenceli içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Köln, Gent, Amsterdam ve Bruges videolarımız da sizi bekliyor. O şehirlerin büyülü atmosferlerini de birlikte keşfedelim. Bu arada Gezip Duruyoruz ailesi on bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinizle bu hedefe daha çabuk ulaşacağız. Beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Birlikte daha büyük bir aile olalım. Ve bu videoyu izleyen sen, bu yıl umarım en sevdiğin kişilerle hayalini kurduğun o şehre gitme fırsatı bulursun. Unutma, hayat bir gün, o da bugün.
Dün Brugge'daydık. Ben günleri tamamen karıştırdım. Şu an ne dediğimi de bilmiyorum. <laughs> Günleri tamamen karıştırdım. Şu anda hepsini unuttum.
Bakalım nereye geldik?
Ondan sonra e, ben hemen şey istiyorum.
Brüksel'de de sallanmadık demeyiz. Tamam mı?
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy?